Merhaba değerli katılımcılar. Ben Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi öğretim görevlisi Elif Bahar Kılınç. Bugün sizlere Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Kadın Akademisi Eğitim Programı kapsamında evsel atıklar ve sürdürülebilirlik uygulamaları hakkında temel bilgiler sunacağım. Eğitimimizin amacı, bu eğitim kapsamında özellikle evlerde meydana gelen atıkların ne olduğu ve yönetiminin nasıl yapılması gerektiği vurgulanacaktır. Bu eğitim videosunun içeriği kapsamında özel, öncelikle atık kavramının ne ifade ettiğini tanımlayacağız. Bunun yanı sıra atık yönetimi, geri dönüşüm ve sürdürülebilirlik kavramlarını da irdeleyeceğiz. Atık yönetimine değinecek olursak, hava, su, toprak, kömür, petrol, doğalgaz ve diğer doğal kaynak olan geri dönüşüm kaynakları ile dünyamızın kaynak ihtiyacının yüzde kırkı karşılanabilirken, büyüyerek tüketen ekonomimiz için atıklarımıza döngüsel ekonomide katkı sağlamalıyız. Atık doğaya karışmamalı, sürdürülebilirlik nezdinde en iyi şekilde yönetilebilmelidir. Peki atık nedir? Atık, üreticisi veya fiilen elinde bulunduran gerçek veya tüzel kişi tarafından çevreye atılan veya bırakılan ya da atılması zorunlu olan herhangi bir madde veya materyal olarak tanımlanabilir. Atıklar, tehlikeli ve tehlikesiz atıklar olarak sınıflandırılabilir. Tehlikeli atıklar, yüksek oranda tutuşabilen, patlayıcı, oksitleyici durumları içeren özellikteki atıklardır. Bunlar atık yağ, tıbbi atık gibi örnekler verilebilir. Tehlikesiz atıklara kağıt atık ve metal atığı örnek verebiliriz. Atıkları yönetmek doğayı korumamızı, sera gazı salınımını azaltmamızı, sudan, enerjiden, depolama alanından tasarruf etmemizi sağlar. Bir ton kağıdın geri kazanımı ile on yedi ağacın geri kesilmesi önlenebilir. yüz yetmiş yedi kilogram daha az sera salınımı olur. dört bin yüz kilowatt enerji tasarrufu sağlanır. Peki çöp nedir? Çöp, görevini tamamlamış, gereksiz tüm maddelere denir. Atık ve çöp birbirine karıştırılan terimlerdir. Fakat aradaki farkı bilmek gerekir. Atıklar, geri dönüştürülmesi mümkün olabilen maddelerken çöp diye nitelendirdiğimiz maddelerin geri dönüşümü mümkün değildir. Evsel atıklar. Evde kullanımdan düşmüş maddelere evsel atıklar denir. Evsel atıkları Evde kullanılan atık sular, atık yağlar, kağıt, plastik, poşet, pil, şişe, kutu, plastik, boya atıkları, eski mobilya, eski kıyafet atıkları içermektedir. Evsel atıklar aynı zamanda sebze ve meyve atıkları olarak nitelendirdiğimiz organik atıklar ve yemek atıklarından da oluşmaktadır. Geri dönüşümü olan evsel atıklarımız mevcuttur. Evsel atıkların bazıları geri dönüştürülebilir. Bunlar kağıt ürünleri, kağıt, karton, gazete, dergi, kitap ve benzeri ürünler, metal ürünleri, teneke kutu, alüminyum folyo, içecek kutuları, kablolar, eski mutfak araç ve gereçleri gibi ürünler, plastik ürünler, pet şişe, poşet ve benzeri ürünler, cam ürünler, cam şişe, bardak, kavanoz ve benzeri ürünlerdir. Bu ürünler geri dönüşümle tekrar kullanılabilir. Bunun yanı sıra geri dönüşümü olmayan evsel atıklarımız vardır. Bunlar yağlı kağıt, ıslanmış kağıt, besin atığı bulaşmış kağıtlar, pencere camı, aynalar, kristaller, naylon, köpük, pipet gibi maddeler, elektronik cihazlar, ampul oyun, ampuller, oyuncaklar, bebek bezleri, hijyenik ürünler, seramikler geri dönüşümü mümkün olmayan atıklardır. Geri dönüşümün bize sağladığı yararlar vardır. Bunlar çevremizin temiz tutulması sağlanır. Çöp kutusuna ve doğaya atılan atıklar azalır. Geleceğe temiz çevre bırakmış oluruz. Ekonomiye katkı sağlanmış olur. Doğal kaynaklar korunmuş olur. Enerji tasarrufu sağlanır. Evlerde atık yönetimini sağlamak için neler yapabileceğimize değinirsek, evde ortaya çıkan atıkları azaltmak, gezegenimizin sağlığı için olduğu kadar yaşam tarzı ve bütçemiz için de faydalıdır. Ülkemizde atıkların önemli bölümünü yüzde elli dörtlük pay ile organik atıklar oluşturmaktadır. Bunu yüzde on dörtlük pay ile kağıt ve karton atıkları izlemektedir. Evsel atıkların azaltılması ve geri dönüşümünün yaygınlaşması çevre kirliliğinin önlenmesi için büyük bir öneme sahiptir. Gıda atıklarının azaltılması konusunda yapabileceğimiz çalışmalar vardır. Bunlardan ilki alışverişinizi planlayın. Gıda atıklarının gıda alışverişlerinizi planlayarak ürünleri tüketebileceğiniz miktarlarda satın alabilirsiniz. Böylece hem kullanım süresi içinde tüketilemeyen veya bozulan gıdalardan kaynaklanan atıkları azaltabilir hem de bütçenizi gereksiz bir yükten kurtarmış olursunuz.
Diğer bir şekilde de dondurucunuzu kullanmayı özen gösterin. Dünya çapında üretilen yiyeceklerin yaklaşık üçte biri çöpe atılmaktadır. Dondurucunuzu kullanarak yiyecek israfını minimuma indirmeniz mümkündür. Dondurucunuzu et ve balık gibi ürünleri toplu halde almak için kullanabilirsiniz. Bu sayede fazla ambalaj kullanımının önüne geçmiş olursunuz. Ayrıca tüketmediğimiz yiyecekleri saklama kaplarına koyarak buzdolabında muhafaza edebiliriz. Bir kompost cihazı kullanılabilir. Meyve sebze atıklarını, çay torbaları, kahve telveleri ve yumurta kabukları gibi gıda atıklarını kompostlamak, gıda atığını azaltmanın kolay bir yoludur. Et, balık ve süt ürünlerini kompostlamaktan kaçının. Evde yeşillik yetiştirin. Fesleğen, nane ve biberiye gibi yeşillikler alın, su dolu bir kaba koyun ve bolca gün ışığı alan bir yere bırakın. Bu evdeki oksijen miktarınızı arttırıp atık miktarınızı azaltacaktır. Kabukları saklayın. Meyve kabuklarını pastalarda kullanılabilir veya şekerleme, marmelat ve aromalı su şeklinde değerlendirebilirsiniz. Sebze kabuklarını ise cips yapımında kullanıp çocuklarınızı paketlenmiş ürünlerden uzak tutabilir ve sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bununla birlikte tarım ilaçlarının meyve ve sebzelerin dış yüzeylerinde birikebildiği ve iyi bir şekilde yıkanarak temizlenmesi gerektiğini de akılda tutmakta yarar var. Yiyeceklerinizin raf ömrünü uzatın. Son kullanma tarihi yaklaşan yiyecekleri turşu yaparak, topluca pişirerek veya dondurarak yiyecek atıklarınızı azaltabilir, dolabınızda kalmış birçok sebzeyi sirke ve şeker ile turşu yapabilirsiniz. Plastik atığını ve ambalaj, ambalajlarınızı azaltın. Tekrar kullanılabilir kaplar alın. Tek bir plastik torbanın doğada yok olması bin yıl kadar sürebilir. Kahve termosları, yemek kapları ve alışveriş çantaları gibi tekrar kullanılabilir kaplar ile plastik atığını azaltıp gelecek nesillere en az bizler kadar iyi bir gelecek sağlama konusunda siz de bir adım atabilirsiniz. Dökme, toptan ve donmuş ürünler alın. Toptan ve dökme ürünler alarak fazla ambalaj kullanmaktan kaçının. Dondurucunuzu meyve ve sebzeler ile doldurun. Böylece alışveriş yaptığınızda yiyemeyeceğiniz kadar meyve ve sebze alıp bozulanları çöpe atmaktan kurtulursunuz. Kağıt kullanmayın. İletişim araçları ve bankacılık işlemlerinin elektronik ortama taşındığı günümüzde mümkünse banka ekstrelerinizi ve tesisat faturalarınızı internet üzerinden yani e-mail yöntemiyle almayı tercih edin. Bu sayede kağıt kullanımınızı önemli oranda azaltabilirsiniz.
Kızartma yağları kullanıldıktan sonra lavabolara dökülen bitkisel atık yağlardır. Bitkisel yağlar havadan suya oksijen kullan- salınımını önleyerek diğer canlının ölümüne neden olur. Ayrıca kanalizasyon sistemlerini tıkayarak içme suyuna dahi karışıp işletmelere büyük zarar verir. Ayrıca kızartma yağları tekrar kullanılmaya uygun değildir. Ama bunların farklı şekillerde değerlendirilmesi mümkündür. Sabun ve mum yapımında kullanılabilir. Isıtma ve aydınlatma konusunda önlem alın. Bekleme modundan kaçının. Dünya çapında karbondioksit emisyonlarının yaklaşık yüzde biri bekleme modundan kaynaklanır. Bir cihazı kullandıktan sonra fişini çekmeyi unutmayın. Bunun için açma kapatma düğmesi olan çoklu prizlerden de faydalanabileceğinizi unutmayın. Yeni nesil akıllı teknolojiler kullanın. Evimizde kullandığımız elektrik enerjisi ile çalışan cihazlar için verimliliği daha yüksek olan yeni nesil cihazları tercih edebiliriz. Eski cihazlar genellikle yeni modellerden daha fazla enerji tüketir. Cihazlarınızın son kullanma tarihlerini listeleyin ve değiştirme zamanı geldiğinde enerji değerlerini yakından inceleyin. İlk adımı atmak için enerji etiketleri hakkında bilgi edinebilirsiniz. Ayrıca termostat gibi akıllı teknolojiler ne zaman ve ne kadar enerji kullandığımızı göstererek alışkanlıklarımızı değiştirmemize imkan sağlar. Evinizdeki ısı kaybını inceleyin. Enerji genellikle kapı, pencere ve duvarlardaki boşluklar, çatlaklardan kaybolur. Aslında neredeyse yüzde kırkı pencerelerden kaçar. Evinizdeki boşlukları ve çatlakları arayın ve mümkünse bunları kapatın. Eski eşyalarınızı değerlendirin. Kullanmaktan vazgeçtiğiniz eşyaları farklı şekillerde kullanın veya satın. Karton kutuları eşyalarınızı düzenlerken eski tişörtleri ise toz almak için veya temizlik bezi olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca istemediğiniz veya işinize yaramayan eşyaları bunları kullanabilecek olan ihtiyaç sahiplerine verebilir ya da internet üzerinden satabilirsiniz. Su kullanımınıza ve temizlik ürünlerinize dikkat edin. Evlerimizde temizlik için kullandığımız kimyasallar ve su tüketimi konusunda daha bilinçli davranarak hem oluşan atık su miktarını azaltabiliriz hem de su kaynaklarını daha verimli kullanabilmesine olanak sağlarız. Atıklarımızı yeniden ekonomimize kazandırmalıyız. Bu bağlamda sıfır atık anlayışını benimsemeliyiz. Sürdürülebilir kalkınma anlayışından bahsetmek gerekmektedir. Sürdürülebilir üretim ve tüketim sıfır atık kapsamında çok önemli yer tutmaktadır.
Yeni satın aldığımız çamaşır makinesini ele aldığımızda eski cihazımızı tamamen atmak yerine cihaz parçalarını kullanabiliyor olmak, yani aslında üretici ve tüketicinin beraber uyumlu bir şekilde çalışması gerekmektedir. Üretici ürünü aldığında içindeki bazı kısımları yeni ürüne monte edebilir. Ayrıca sıfır atık yaklaşımında ikinci el ürün satımı yapan firma veya uygulamalarla işbirliği yapılabilir. Sıfır atık, atığın sadece dönüşümü, kullanımı ve geri kazanımı değil, ikinci el dönüşüm, paylaşım gibi konuları da kapsamaktadır. Ayrıca sıfır atık yaklaşımında ikinci el ürün satımı yapan firma veya uygulamalarla işbirliği yapılabilir. Sıfır atık, atığın sadece dönüşümü, kullanımı ve geri kazanımı değil, ikinci el dönüşüm, paylaşım gibi konuları da kapsamaktadır.